Beni kızdırma, yarın yine yemeğe gelirim ha.
Sen yeter ki gelme enişte, ben kapını açarım seni.
Heh.
Buyurun, hoş geldiniz.
Kayınço?
Evet enişte.
Kayınço, senin ne işin var burada?
Para lazım daha enişte, evleneceğiz. Ek iş yapıyorum burada.
Aferin lan kayınço. Sende var ilerleme var ha.
Ne yaptırayım enişte sana? Köfte, kebap, kuzu eti, dana eti.
Bak bak bak, işi de öğrenmişsin ha. Kayınço, ben köfte yemeye geldim. Buranın köftesi meşhurmuş. Bana köfte getir.
Tamam eniştem, sana hemen bir porsiyon kavurucuk köfte getiriyorum. Eniştem bu köfte. Bu da ikramlarımız.
Aferin lan kayınço, torpilli yapmışsın.
Yo enişte, herkese böyle veriyoruz. Bu bizim bir porsiyonumuz. Sana kıyak geçmiyorum yani. Hadi afiyet olsun. Müdürüm, ben sana ne demiştim? Benim çevrem çok geniş. Bak eniştem yemeğe geldi.
Aferin Ahmet. Böyle devam.
Değil mi? Harbi güzel yapmışsın ha enişte.
Oğlum müşteri olan benim, sen niye yiyorsun?
Ya enişte yabancı mıyız ya? Ye ye.
Dök dök.
Yarasın eniştem.
Sağ ol kayınço. Ben gidiyorum, sen halledersin.
Enişte hesap. Daha 3 gün oldu işe gireli.
Oğlum ikisini sen yedin zaten. Ne olacak? Bir eniştenin köftesi bana çok mu? Şefim kolay gelsin.
Nasıl yapacağız müdürüm?
Üzülme Ahmetciğim. Enişten zaten yabancı değil. Haftalığından düşeriz.
Kayınço gel kapımı aç da.
Enişte bak çok olmaya başladın ha.
Oğlum bak beni kızdırma, yarın yine yemeğe gelirim ha.
Sen yeter ki gelme enişte, ben kapını açarım seni.
Heh.
Buyur buyur eniştem, görüşürüz görüşürüz.
Kolay gelsin.